Merhaba arkadaşlar. Gene bir gün farklı bir içerik çekelim dedik. Evet, karşınızda önlü büyük olan Citroen Ami. Arkadaşlar, bu araç uzun zamandır istediğim bir araçtı. Ta sıfırdan çıktığından beri almak istedim. Öyle bir denk gelmedi. Sonra bir güne nasipmiş. Ee, bunu da biliyorum. Çok tanıtım videosu var YouTube'da. Çok içerik var. Bir de ben çekmek istedim. Normal hani e, nasıldır, nasıl değildir, kullanımı. Yaklaşık bir haftadır falan yanımda bu araç. Detaylı bir e, izlemlerim oldu. E, ilk başta size detay özelliklerini anlatayım. Bu arabanın boyutu iki metre kırk bir santim. Bu uzunluğu da bir metre kırk bir santim. Bu araç şöyle ölçtüm. Yani hem yakıtı hem de e, şarjı ne kadar gidiyor, menzil, hızı falan hepsini onları size detaylı bir şekilde aktarayım. Arkadaşlar, üç saat yirmi dört dakikadan sıfırdan yetmiş beş e, kilometre menzile kadar şarj oluyor. Bunun da bugünkü maliyeti on lira. E, ölçtüğümüz zaman, baktığımız zaman normal prizle, ev tipi şarjla oluyor. E, onun haricinde hız olarak buna herhangi bir stok, yani fabrikadan çıktığı gibi kullanırsanız maksimum yapacağınız hız kırk beş kırk altı. Normal bir binek araçla yan, yan yana gittiğiniz zaman o binek araçta elli kilometreyi gösteriyor. Yani şöyle, bunun hızı elli kilometre olarak düşünebilirsiniz. Tabii bu yokuş aşağı, çok dik yokuş aşağı indiğinizde yetmiş seksene kadar çıkabiliyor gaza basmadan ya da boşa aldığınız zaman o hızlara ulaşıyor. Ekstra olarak eğer buna yazılım yapmak istiyorsanız çoğu firmalar yapıyor bunu ama şöyle bir şey duydum, bazılarında garanti dışı oluyormuş. Öyle bir olay var. O tamamen size tercih ama şehir içi gündelikte atik bir araç. Ee, gerçekten ben bununla ön yargıyla yaklaşmıştım ama dediğim gibi başta istediğim bir araç ol- olduğu için denemek istedim. Size biraz sonra için falan da daha detaylı bir şekilde için, içeriden kullanımını falan göstereceğim. Ee, çok değişik bir araç gerçekten. En basiti mesela kapılar biri böyle açılıyor. Diğeri de tersten açılıyor. Ben bunu da araştırdım arkadaşlar. Niye böyle bir şey ya da ön ve arkasını da e, söylüyorum. Parça sıkıntısı olmasın diye. Mesela ön tamponla arka tampon aynı. Sağ sol kapılar aynı. Sadece ters açılıyor. Biri sağ biri sol. Çok pratik bir araç. E, içi gerçekten beklediğimden çok daha ferah bir araç oldu. Yani kullanımı o kadar keyifli ki. Gerçekten ben e, Biliyorsunuz jiplerle ilgileniyorum. Hiç ilgi alanım değil. Ama e, içi en ferah bindiğim arabalardan bir tanesi olabilir. Boyutuna bakmayın. E, bence şunu da söyleyeyim. Bugünkü güncel fiyatını söyleyeyim size. dört yüz otuz dokuz bin lira sıfırı. Nakitte de herhalde dört yüz bin liraya kadar veriyorlarmış. Benim aracım iki bin yirmi iki model. iki bin yirmi üç çıkışlı. E, yaklaşık şu an ortalama kilometresi beş bin kilometrede. Ben gayet memnunum. Bu arada gerçekten menzilini ölçtüm. yetmiş beş kilometre yazıyor ya. Basın ya da yavaş gidin. Tam yetmiş beş kilometre götürüyor sizi. O konuda içiniz rahat olsun. Ki benim aracın kilometresi hani ortalama bir kilometre. Ekstra olarak bunun pil ömrü on yıl garantili. Araç beş yıl garantili. E, forumlarda da bayağı araştırdım zaten almadan önce. Bu araçla yirmi bin kilometre yapanlar var. Sıkıntısız bir şekilde. E, kışın kullananlar var. Zaten bir e, ısıtıcısı var, bir de ekstra bir fanı var. Kliması yok, onu da söyleyeyim size. Isıtıcısı da ideal bir şey. Çok iyi bir şey olduğunu diyemem. Ama e, şehir içi gündelik kullanımda gayet iyi bir şey. E, camları dahil şöyle diyeyim size. Gene biraz sonra test sürüşüne çıktığımızdan içeriden çekeceğim size ama bu şekilde açılıp kapanıyor. E, içinde aktaracağım. Yani demek istediğim fiyat performans, bedavaya geziyorsunuz gibi bir şey. Bir gün on lira nereden baksanız yani yetmiş kilometre mükemmel bir şey. Motorda dahi yapamayacağınız bir e, menzil. Ben şahsen ben e, keyif aldım bu araçtan. Uzun süre bende kalmayabilir. Çünkü tekrar jiplere dönmem gerekiyor. Ama e, bir hafta dediğim gibi bayağı kullandım şehir içi. Ankara gibi bir yerlerde trafikte falan atik. E, trafikte çok rahat gidebiliyorsunuz. Park sıkıntısı yok. Eğer bir gündelik işe, işten eve ya da ufak kilometrelerde, yani maksimum herhalde on on beş kilometre yapacağınız bir alanlarda çok ideal bir araç. Böyle kalabalık bir şehirlerde ya da tatil bölgelerinde gayet e, ideal bir araç. Şimdi ben size içeriğini aktarayım size. Hadi beraber görelim. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın içinden göstereyim size. Ee, ekstra olarak şimdi içinde cam tavan var ama bu cam tavan hiçbir şekilde açılmıyor. Ee, açan varmış, onu da söyleyeyim size. Ama e, orijinalinde açılmıyor. Filesi var. Güneşte bayağı iyi bir işe yarıyor. Ekstra olarak torpidosu falan var. E, burada da poşet tutacağım. Mesafe olarak benim boyum bir seksen. Şöyle uzatama. Yani aşırı derecede büyük. Ferah içi. Şimdi ben size çalıştırmasını göstereyim. İlk böyle bir marş geliyor. Ekran geliyor. Bir daha yapıyoruz. Tamam. Şimdi araç çalıştı. Neyi aldım? Sol taraftan bu şekilde D'yi alıyoruz. D'yi aldığımız zaman el frenini indirdiğimiz zaman bu şekilde kullanıyoruz.
Çok gürültülü bir araç değil. Süspansiyon olarak e, var ama e, çok konforlu olduğunu söyleyemem. Şahsen beni rahatsız etmedi. Dediğim gibi çünkü ben Jeep kullanıyorum. E, önde led far var. Ekstra olarak kornası var. Sileceği var bu şekilde. E, başka dörtlü var. O dediğim fan sistemi var. Ön fanı, yani buz çözücü dediğimiz dörtlü U S B'si. Ee, size çok iyi bir şey aktarmaya çalışıyorum. Hani aktarabildiğim kadar çok profesyonel bir ilgi alanım değil. Ee, ama dediğim gibi ben size aracı göstereyim bu şekilde. Hızlanması aşırı derecede güzel. Hemen o istediğiniz hızlara ulaşabiliyor. Fren sistemi gayet iyi. Ee, güzel bir fren sistemi var. Konfor olarak da dediğim gibi. Ha, en önemli şey de biz, biz Ankara gibi hemen size tekrar hızlanayım bu şekilde. Alan dışına çıkmanın dönüşü çok rahat. En basit bir yerde çok rahat dönebilirsiniz. Biraz önce dediğim gibi önemli bir şey, Ankara'da biliyorsunuz aşırı derecede rampalar var. Bu araç rampada kalır mı ya da geri geri gider mi? Bizim bura bayağı yüksek rampalar olduğu halde minimum hızla yirmi altı ile çıktığımı söyleyebilirim. O, o konuda da içiniz rahat olsun. Hani e, rampada gider mi ya da falan kalır mı? Öyle bir şey yok. Gene göstereyim size. Böyle. Hatta son hıza ulaşayım. Bu şekilde kalıyor. Hani sesiniz de gitmiyor ama yokuş aşağı ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman rahatça dediğim gibi seksenlere kadar çıkıyor. Çok pratik. Tek seferde çok rahat her yerden dönebilirsiniz. Hidrolik direksiyonu yok. Kara düzen dediğimiz direksiyon var ama lastikler küçük olduğundan dolayı çok rahat dönüş sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde ben size detaylı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Eksikleri varsa siz de yorumlara yazabilirsiniz. Benim için dediğim gibi fiyat performans aracı. Şöyle düşünün. Sadece yakıt, yakıtı yok. on lira hiçbir şey değil. Sigortası yok. E, muayenesi yok. üç yılda bir herhalde ya da yok mu onu tam emin değilim. Yanıltmak istemem. Teybi yok. E, ses bombası ve termos hediye ediyorlar. Hatta ben size onu göstereyim. Çok hoşuma giden bir detaydı. Bu şekilde ses bombası, termosu, U S B'si. E, bayağı güzel, ince bir düşünce bence. Bu araç tamamen yüzde yüz elektrikli. Onu da söyleyeyim size.
Benim gözümden bu şekilde size aktarmış oldum. Evet, mikrofonla bir sıkıntı yaşadık herhalde. Ses gitmemiş. Onun için tekrar çekiyorum. Koltuklarda kalmıştık. Koltuklar normal plastik ama üstünde böyle bir kaplama var. Ee, Recaro değil. Ee, normal koltuklar. Çok sert de değil aslında. Rahatsız etmiyor. Tamamen bunun rahatsız etmeme sebebi de e, aracın geniş olması. Gerçekten için çok ferah olması. Birkaç kere söylediğim halde. Ondan dolayı koltukları pek rahatsız etmiyor. Yandaki koltuk sabit, şoför koltuğu oynayabiliyor. İleri geri bu şekilde oynatabiliyorsunuz. Yani ilk kullansanız bile aracı, burada vitesler var. D, N, R. Geri vites, boş vites, ileri. Yani bunda pek çok basit. Hani bugün ilk kez araba kullanan bir kişi olsa bile rahatça biner. Fren gaz var. İçini de göstereyim. Ekranı var dediğim gibi, U S B'si bu şekilde size aktarmıştık. Mikrofonda sıkıntı olduğu için biraz dağıldı, neleri çektik neleri çekmedik. Aynı tekrarladıysak kusura bakmayın. Şurada torpidosu falan var. E, şimdi sizlere aracın gerisinden nasıl açıldığını falan da göstereceğim. Aracı kapattık ya. Bu şekilde açılıyor. Bu şekilde de açılıyor. Bu şoför kapısı için geçerli. Bu da aynı şekilde size göstereyim. Bu şekilde açıyorsunuz. Bu arada şarj prizini göstereyim size. Normal bir şarj prizi var. Bu şekilde takıyorsunuz. Ee, bu ev tipi şarjı. Bunda da e, şöyle bir soru işareti olmasın. Kafanızı da karıştırmasın. Normal bir şarj istasyonunda şarj edebilir miyiz diye. Arkadaşlar onda edemiyorsunuz. Bazı şarjlarda şey var. Priz olursa edebilirsiniz ama normal, normal bir aracın şarj istasyonunda edemezsiniz. Çünkü dönüştürücü gerekiyor. Onlar yüksek akım. Bu bildiğimiz ev tipi iki yüz yirmi volt adaptör alırsanız normal onlarda da şarj edebilirsiniz. Akımı düşürecek şekilde. Burası da arka tarafı. Şu an e, size de freni basıp çektiğimde dörtlü. Bu da boşta. Size bir de aracın ön tarafını göstereyim. Ekstra olarak arkadaşlar bunun sileceğinde selektör falan atamıyorsunuz. Tek normal bir aydınlatması var. Led far kullanılmış. Çok mantıklı. Şarj, hani az şarjı da etkilemesin diye gerçekten çok güzel aydınlatıyor. Akşam hani ya da gece çok karanlık olsa bile önünüzü hiçbir sıkıntı çekmeden çok rahat görebilirsiniz. Bu tane araç dediğim gibi bu araç arkadaşlar hızlı aracı değil. Gündelik bedavaya gezdiğiniz bir araç olarak düşünebilirsiniz.
Bu şekilde ben size aktarmış oldum. Ee, biraz uzun uzun da olabilir, karışık da olabilir. Dediğim gibi mikrofon <laughs> sıkıntı yaşamasaydık e, akıcı bir şekilde gidiyordu ama olsun, bu şekilde de size inşallah güzel bir içerik olmuştur arkadaşlar. Çünkü benim dediğim gibi ben bu arabayı ne kadar tanıtsam da benim ilgi alanım bu değil. Benim Suzuki Samurai. Hoşunuza giderse de bu videolar, bu tarz içerikler gelmesini istiyorsanız yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi şehrin haylazıyla bırakıyorum.